Yıl 1915. Birinci Dünya Savaşı. Bir sürü cephede, bir sürü ülke. Savaştılar gündüz gece. O cephelerden biri de Çanakkale. Yazdırdı tarihe ismini. Verdi yüz binlerce şehidi. Tüm imkansızlıklar, karşısındaki çok güçlü düşmanlar yıldırmadı ordumuzu. Koştular ölüme, vermediler Çanakkale'yi hiç kimseye. Mustafa Kemal Atatürk ordusunun başında üstün askeri başarısıyla, hiç korkmayan, vatansever minik çocuklarla, genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle yendiler mücadeleyi, öğrettiler herkese Çanakkale'nin geçilemeyeceğini. Gurur duyuyorum çocuklar, gurur. Atamla, milletimle, o 15 yaşındaki küçük çocuklarla. Siz de bilin tarihinizi, atalarınızı ve yüce geçmişinizi. Onlara layık olmak için yapın üstünüze düşen her şeyi. Evet çocuklar, bugün size Birinci Dünya Savaşı'nın cephelerinden biri olan Çanakkale cephesini, o büyük Çanakkale destanını anlatacağım. Çocuklar, ülkemizin ismi eskiden Türkiye değildi. Osmanlı Devleti'ydi. Osmanlı İmparatorluğu çok büyük bir imparatorluktu. Tam 624 yıl boyunca hüküm sürmüş başarılı bir imparatorluktu. Ama artık çok zor durumdaydı. Güçsüzdü. Gelişen teknolojiyi takip edemiyor ve sürekli toprak kaybediyordu. İşte tam o sırada Birinci Dünya Savaşı çıktı. Birinci Dünya Savaşı'na ne kadar katılmak istemesek de buna karşı koyamadık ve kendimizi savaşta bulduk. Evet, artık Birinci Dünya Savaşı'ndaydık ve hiç de hazırlıklı değildik. Bir sürü cephede savaşıyor ve bir sürü şehit veriyorduk. Bunlardan biri de Çanakkale cephesiydi. O Çanakkale destanının yazıldığı, hepimizin tüylerini ürperten Çanakkale cephesi. Düşman devletler Çanakkale Boğazı'ndan geçip o zamanın başkenti olan İstanbul'u ele geçirmek istiyorlardı. Bunu başardıklarında bizi çok kolay yeneceklerdi, esir düşüreceklerdi ve ülkemizi kaybedecektik. Biliyor musunuz çocuklar? Kendilerine çok güveniyorlardı. Kendilerinden çok eminlerdi. Savaşı kazandık gözüyle bakıyor ve öncesinden kutlamalar dahi yapıyorlardı. Çünkü üstün teknolojik silahları vardı ve de orduları çok kuvvetliydi. Bir sürü de destek ekipleri vardı.
Biz ise çok yokluk içindeydik. Çocuklar, öyle bir zor günlerdi ki askerimizin üzerine giyecek, onları soğuktan koruyacak kıyafetleri bile yoktu. Hiçbiri yeterli değildi. Ayakkabıları yırtıktı. Yeri geliyor ayakları ıslanıyor, buz gibi oluyor ama onlar savaşmaya devam ediyordu. Beslenme mi? Yeterli değildi. Bazı öğünlerde hiçbir şey yiyemiyorlar. Bazen sadece kuru ekmek, bazen de üzüm hoşafı ve ekmekle yetiniyorlardı. Peki bunca imkansızlığa rağmen ne mi yaptılar? Güçlü bir şekilde, yılmadan savaştılar. Canları pahasına, ne olursa olsun pes etmeden, çocuğuyla, yaşlısıyla, genciyle, herkes kimin gücü neye yetiyorsa onu yaptı ve Çanakkale'yi düşmanlardan kurtardı. Savaşacak durumda olmayanlar ise cephemize kıyafet, yemek ve mermi taşıyorlardı. Onlar da birer kahramandı. Anlayacağınız ülkemizde herkes birer kahramandı. Evet çocuklar, hadi gelin şimdi size o destanı nasıl kazandığımızı, Çanakkale Savaşı'nda neler olduğunu anlatayım. Bize ilk önce denizden saldırdılar. Evet, çok güçlülerdi. Donanmaları çok kuvvetliydi ve kendilerine güvenleri tamdı. Ama bizim de Nusret Mayın gemimiz vardı. Bunu hiç unutmayın çocuklar. Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınlar her biri neredeyse düşman gemilerine isabet etmiş ve onlara çok büyük bir yıkım oluşturmuştu. Düşmanlar çok şaşkındı. Bizden korkmaya başlamışlardı. Allah'ın da yardımıyla o mayınların o gemilere isabet etmesi, her birinin bir başka düşman gemisine zarar vermesi çok büyük bir mucizeydi. Peki mucizeler bu kadar mıydı? Evet çocuklar, sizin de çok iyi bildiğiniz o isim. Seyit Onbaşı. Koca Seyit. Yaklaşık 276 kiloluk mermiyi sırtlayıp topun ucuna koyup ateşledi. Ve onların, düşmanın neredeyse en güçlü gemisine isabet etti. Çocuklar, düşman neye uğradığını şaşırdı. Nasıl korktu. Çanakkale'yi deniz yoluyla kazanamayacağını ve Çanakkale'nin geçilemeyeceğini anladı ve geri çekildi. Sonra karadan saldırmaya başladılar. Karada karşımızda Mustafa Kemal Atatürk vardı. Ordusunun başındaydı. Ordusuyla, askerleriyle birlikte savaşıyordu çocuklar. Conk Bayırı, Anafartalar, Arıburnu'nda savaştı atamız. Oralarda tanıttı kendisini. Anafartalar kahramanı oldu. Herkes bildi bizim atamızı. Herkese duyurdu ismini. Öyle üstün bir askeri başarıydı ki bu çocuklar. Çok iyi biliyordu Çanakkale'de çok çetin bir mücadele vereceğimizi. Çok iyi tahmin ediyordu düşmanların neler yapacağını, hangi hamlelerde bulunacağını.
Ve ona göre çok güzel bir stratejiyle ve askerini, ordusunu çok güzel mücadeleye teşvik ederek onlara ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyerek onları ölüme yollamıştı çocuklar. Bizim askerimiz ne mi yaptı? Korkmadan, cesurca ölüme doğru koştu. Evet, Mustafa Kemal Atatürk şöyle diyordu. Siz ölene kadar geçen süre zarfında yerinize yenileri gelecektir. Anlayacağınız biz duvar oluşturmuştuk çocuklar. İnsanlar ölümle yüz yüze ve koşa koşa gidiyordu. Hiç korkmadan, gözünü bile kırpmadan topraklarımızı savunmak için, bugünümüz için savaştılar. Peki bizler ne mi yapmalıyız? Bizler de atalarımıza layık torunlar olmalıyız. Bizler de bu günleri unutmamalı, onları her zaman saygı ve minnetle anmalıyız. Evet çocuklar, bu öyle bir savaştı ki iki taraftan da toplam 500 bini aşkın insan kaybına sebep olmuştu. Bu öyle bir savaştı ki gökten adeta mermiler yağıyor, iki mermi birbiriyle çarpışıyordu. Çocuklar, bu çok zor olan bir şey. Neredeyse hiçbir savaşta göremeyeceğimiz bir şeydi. Çocuklar, bu öyle bir destandı, öyle bir savaştı ki tarihe altın harflerle adını yazdırmış, düşmanlara Çanakkale'nin geçilemeyeceğini göstermişti. Çocuklar, bu öyle bir gururdu ki atalarımızla, milletimizle gurur duyduğumuz, onları saygıyla andığımız, bir o kadar da şehitlerimiz için acı duyduğumuz bir gündü. Çocuklar, bu öyle bir destandı ki bizim atalarımıza borcumuzu bize her zaman anlatan, onlara olan borcumuzu ödeyebilmek için canla başla üzerimize düşen tüm görevleri yapmamızı gerektiren bir gündü. Sizden ricam, sizler de vatanına sahip çıkan, bu yüce vatanımızı, tarihimizi bilen, atalarımızı, onların bize bırakmış olduğu bu güzel, armağan etmiş olduğu bu güzel ülkemizi koruyan, ülkemiz için çalışan hayırlı ve onlara layık evlatlar olmanızdır. Evet, ne demiştik? Şehitler ölmez, vatan bölünmez ve Çanakkale geçilmez.